The Sopranos adlı dizide canlandırdığı Tony Soprano karakteriyle üç Emmy, bir Altın Küre kazanan, iki bin on üçte vefat eden oyuncu kimdir? A. James Gandolfini, B. Steve Buscemi, C. Danny DeVito, D. Frank Sinatra.
Ee, yani D şıkkı olmadığını düşünüyorum ama diğerleri hakkında pek bir fikrim yok. O yüzden seyirci joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Tabii ki. Sevgili seyirciler, The Sopranos adlı dizide canlandırdığı Tony Soprano karakteriyle üç Emmy, bir Altın Küre kazanan, iki bin on üçte vefat eden oyuncu kimdir? A. James Gandolfini, B. Steve Buscemi, C. Danny DeVito, D. Frank Sinatra. Süreniz on saniye. Sevgili seyircilerimiz yüzde kırk bir oranıyla C şıkkı, ona en yakın yüzde yirmi dokuzla A şıkkı, ona da en yakın yüzde yirmi beşle D şıkkı demişler Damla. Sen ne dersin?
Ya ben buraya elimde bir şey olarak gelmedim. Yani kaybedecek bir şeyim yok. O yüzden dediğim gibi D şıkkı olmadığını düşünüyorum. Ee, o yüzden C şıkkı Danny DeVito son kararım.
İki jokerin daha vardı.
Olsun. Olsun, bir şey olmaz.
Barajı geçerdin, belki yarı yarıya kullansaydın.
Olsun ya, sıkıntı değil gerçekten. Ben dediğim gibi biraz anı biriktirmeye geldim buraya. Yaptığımı da düşünüyorum.
Yaptın, jokerini kullansan anıların biraz daha uzun bir anı biriktirecektin burada.
Olsun, dediğim gibi sıkıntı değil.
Sen nasıl istersen. Eklemek istediğin bir şey var mı ayrılmadan önce?
Yok hayır, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Tebrik ediyorum. beş bin lirayla uğurluyoruz seni. Böyle alın lütfen.
Teşekkürler. Çok teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum.
Çok memnun oldum.
Başarılar diliyorum.